Bu şekilde boruyu açarak e, koltuk altlarını çok rahat bir şekilde eğilmeden süpürebiliyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Tefal'in dikey şarjlı el süpürgesini sizlere tanıtacağım. Aynı zamanda incelemesini uygulama olarak göstereceğim. Hayranlık duyacağınız bir süpürge olacak arkadaşlar. Süpürge öncesi kullanılmış bir süpürge. Fakat e, baştan başlamak amaçlı e, parçalara ayırıp tekrar birleştirip incelemesini sizlerle birlikte yapmak istedim. Ufaktan süpürgeyi toplayalım arkadaşlar. Şarj konusu bilindik telefon şarj etme sistemiyle aynı arkadaşlar. Bu şekilde takıp fişe takıyoruz. E, kendisini bu şekilde şarj ediyor. Süpürgenin bataryasını takalım öncelikle. Bataryasını takarken e, buradaki düğmeye basmadan yerine oturmuyor. Bilginiz olsun. Basmanız gerekiyor. Ufaktan bir çalıştıralım süpürgemizi arkadaşlar. Şöyle kapatılıyor. Açılıyor. Hız gücünde bırakınca duruyor. Gördüğünüz gibi çekim gücünü e, çok basit bir yöntemle arttırıp azaltabiliyorsunuz. Parçaları bu şekilde takıp çıkarmak için de buraya basıp çekiyorsunuz. Ürünün diğer parçalarını da takıp yavaştan incelemeye başlayalım arkadaşlar. Ürün tasarımıyla gerçekten güzel duruyor arkadaşlar. Bu şekilde e, dikey kendi başına durabiliyor. Buradaki uyarıdan anladığım kadarıyla e, motor takılıyken dikey halde kendi başına bırakmamamız gerekiyor. Süpürgenin başlığı gerçekten çok kıvrak arkadaşlar. Süpürürken e, sağa sola çok rahat bir şekilde dönüyor. Biraz sonra e, süpürmeye başlayacağım. Siz de buna şahit olacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok pratik bir şekilde sağa sola rahatça dönebiliyor. Tamam. Biraz daha yakından çekim alıp sesini iyice duyurmak istiyorum sizlere.
Süpürgenin en sevdiğim özelliğine geldi sıra arkadaşlar. Bu şekilde boruyu açarak e, koltuk altlarını çok rahat bir şekilde eğilmeden süpürebiliyorsunuz. Özellikle bel ağrısı çeken insanlar için e, gayet uygun bir ürün bence arkadaşlar. Başlıkta bulunan e, büyük tekerler sayesinde çok rahat bir şekilde e, ileri geri e, hareket ettirebiliyorsunuz. Boruyu düz hale getirmek çok kolay arkadaşlar. E, yukarı doğru kaldırdığınızda kendi e, mekanizması yerine oturuyor. Süpürgenin başlığından bahsetmek gerekirse çok güzel arkadaşlar. Yerdeki kılları, saçları e, çok iyi bir şekilde topluyor. E, gider boru, borusu e, çok geniş olduğu için e, vakum gücü de çok yüksek. Bu sayede e, süpürmeniz e, çok elverişli oluyor. Bunun yanı sıra araba koltuklarınızı bu makineyle çok rahat bir şekilde süpürebilirsiniz. Evdeki tekli koltuğun üzerine süpürerek bunu bir şekilde imha etmek istedik. Son olarak süpürgenin toz haznesinin temizlenme işlemini gösteriyorum arkadaşlar. Çok basit bir şekilde yerinden çıkıyor. Buradaki filtreyi kaldırıp çöp kovasına veya çöp poşetine döküyorsunuz. Sonra geri takıyorsunuz. Toz haznesi çok büyük olmadığı için bunu sürekli halde yapmanız gerekiyor. Bu da tabi bu tip ürünlerde normal bir şey. Bizi izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak, e, videomuzu da beğendiyseniz beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hepiniz kalın sağlıcakla.